Evet arkadaşlar, bugün de yine günlük turlarımdan bir tanesini yapıyorum. Bu turda e, gerek performans amaçlı gerekse performansı koruma amaçlı diyelim. Güzel bir tur olmasını diliyorum. Sizlere yine güzel manzaralar göstermeye çalışacağım. Bunlardan bir tanesi ulusal medyaya konu olmuş. Ee, bizim buradaki villaları göstermek istiyorum. Evet, bahsettiğim villalar bunlar. Şu anda inşaatları durmuş durumda ee, ama tekrar başlanacağı açıklamaları yapıldı. Bizler de ilçe olarak bekliyoruz. Yani e, ne kadar hareket kazandırır veya ne kadar gerçekten bu ilçenin yararına ve bu ilçenin kalkınmasına yardımcı olacağı konusunda e, herkes şu anda tereddütte olmuş olsa da umarım herkes için iyi olur. Daha ilerleyen e, yolculuğumuzda manzaralar göstermeye çalışacağım.
Baby, I see what's on your mind. I see you try to find another lie for me. When I ask about it, when I ask, you're hiding from me. Confusing thoughts and mystery. I see satisfaction in your eyes. Bum, bum, bum. I'm looking at you. Oh, I, oh, I, oh, I. You shot me so damn. You shot me, you got me, I'm like damn. Yeah, bum, bum. I see the satisfaction in your eyes.
Evet arkadaşlar, şu anda bulunduğumuz yol Ankara-Sakarya E bir karayolu. Mudurnu'nun yanından geçen bir yol. Bu tur güzergahı içerisinde yaklaşık beş kilometrelik kısmı bu yoldan gitmek zorunda kalıyoruz. Aslında hiç çıkmak istemediğim bir yol çünkü çok trafik de yoğun, sürekli de kamyon var. Ama e, mecbur bir şekilde kullanıyoruz.
Your enemy, I see. Wanna talk about it.
Bu yolun da manzarası genel itibariyle güzel. Tabii mevsim itibariyle de her yer yemyeşil. Ee, Türkiye'de birçok yerde bulundum. Yaşadığın yerde ya su olacak ya orman olacak. Yani gerçekten bu iki değer çok büyük önem taşıyor insanların yaşantısında, insanların rahatlayabilmesi ve aynı zamanda e, kendilerine göre bir rekreasyon alanı oluşturabilmeleri için çok büyük öneme sahip. Umarım bu değerlerimizi hiç kaybetmeyiz.
You got me, I'm like damn, yeah, I see the satisfaction in your eyes. My soul is hollow. Know what you're hiding from me, baby. See you. You shot me, then you got me. I see the satisfaction in your eyes. I love you and I trusted you so well. So I, oh, I, oh, I, you shot me so deep. You shot me, then you got me. I'm like damn, I see the satisfaction in your eyes. I'm looking at you and it's you. Oh, I, oh, I, oh, I. You shot me so damn well. You shot me, then you got me, and I'm like damn, yeah, I see the satisfaction in your eyes. I loved you and I trusted you so well. So I, oh, I, oh, I, you shot me so damn well. You shot me, then you got me, and I'm like damn, yeah, I see the satisfaction in your eyes. I'm looking at
Evet arkadaşlar, Mudurnu'nun girişindeyiz. Ve aynı zamanda Mudurnu'nun simgesi haline gelmiş tavuk heykelinin önündeyiz şu anda. Dönemin milletvekili Tevfik Türesin amcamız tarafından kurulmuş olan, onun da e, ortağı olduğu şirketin simgesidir. Aynı zamanda Mudurnu'nun simgesi haline gelmiştir. Sizler de bunu da paylaşmak istedim.
Benden bu kadar arkadaşlar. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.